Emre ile konuşurum. Akşama daha detaylı bilgi geçeriz.
Tamam İskender.
Yavuz Bey, bir ziyaretçiniz var.
Kim?
Uğur Eser.
Beyefendi, size beklemenizi söylemiştim ama.
Tamam, sorun değil, sen çık. Size nasıl yardım edebilirim Uğur Bey?
Beni Şeref abi yolladı.
İskender, sen de böyle kapıda kaldın. Hadi haberleşiriz. Buyurun, oturun Uğur Bey. Demek Şeref'i tanıyorsunuz. Kebapları şahanedir. Bir de köpüklü ayranları var. Annesi yapıyormuş. İnsan içmeye doyamıyor.
İşin ehlidir Şeref abi. Her konuda.
Ya. Evet. Sizin için ne yapabilirim?
Şeref abi planları almamı söyledi sizden. Hastanenin. Tabii siz şimdi beni tanıyamazsınız. Biz ilk defa karşılaştık. Benim ihtiyacım vardı. Şeref abi de elimden tuttu sağ olsun.
Yapar. Çalışacağı gençleri itinayla seçer. Fakat hangi hastane, ne planı, o tarafını pek anlayamadım.
Ben sizin bilginiz var sanıyordum.
Pardon. Efendim canım.
Abi hemen buraya gelmen lazım. Emre delirdi.
Nasıl? Neredesin?
Evdeyim. Emre kapıda gitmiyor. Polisi aramak zorunda kalacağım.
Tamam tamam, ben hemen geliyorum. Sen sakin ol. Sakin ol. Tamam. Benim çıkmam lazım. Şeref'le konuşurum. Derdi tam olarak neymiş anlarım. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de.